Gelen var ha. İki ekip yanımızda. Çatıda silah var mı? Oo, pompalı var. Her zamanki gibi. Gel gel gel, bunlara basacağız gel.
Mesut komiserim.
Gel gel, bur buradan silah bulursun aşağıdan. Birinde silah var, diğerinde yok. Baygın. Gel bunu al gel. Aa, Allah karşıdan sıkıyor, karşıdan. Bomba geldi.
Lan içeride lan adam.
Bomba geldi, çabuk yukarı çık. Gel. Hangi içeride?
Burada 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 burada.
Marked a location.
Geliyorum, bekle, geliyorum.
Aldım aldım.
Tamam, sen baygın verdiydin değil mi az önce?
He aşağıda baygın verdim ya. Sen
Tamam, ben onu ben onu yedim, tamam. Dört etti mi? Üç mü etti?
üç arka arka so arka sokaklara döndü bura.
Bak görüyor musun? Bas dedim mi basayan. Silahları yok abi çünkü yok.
Baksana ya, son iki yukarıdakinde mini vardı da
Yukarıda yukarıda kimse yani yukarıda kimse yok ki. Tabi burada başka adamlar da var ha. Dışarıdan gelen var.
ağlıyorum.
Al al. Bu kadar niye sıkıyorsun? Zaten adam öldü.
Sakin. Sende ne var? Sen şunu al.
Gökte ne var?
Sen şunu al kardeşim. Ben mini ile en azından otomatik sıkabiliyorum.
Tamam, içeri doğru gidiyoruz, hadi içeri doğru. Şundan bir fişek çekek. Kasıntı var ha. Gel ilk önce bak. Aha.
Bekleyin, Mesut komiser geliyor.
Kaptan Jack Sparrow geliyor. Gel gel sağa bakalım ilk önce. Bunu tepeye çıkak mı yoksa bunun içinden mi bakak? Yakında. Duvar dibi.
Bunun içi daha makul.
İçeride. İki kişi. Aşağı atladılar.
Lan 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 lan.
Biri baygın. Acil gel. Bunu alayım, diğerini sen alırsın. Sağda bir yerde abi. Ben bir üstten bakacağım.
Yok, bu daha, bu daha bizi alamaz ya.
Tamam, yukarı gel yukarı.
Ben orada armut gibi açıkta durdum yani. Belki sıkar diye de yok.
Gördüm abi şurada.
Düşman görüldü.
Hemen alıver şunu da. Uğraşmıyor.
Düşman görüldü.
<laughs> Ya.
<laughs> Ya kardeşim şurada iki bir espri yapıyoruz. Kask yelek yok lan, mahvolmuşuz. İstesem onu bombayla alırdım da.
Alsaydın be. Arkada iki seviye kask var, onu al. Bomba geldi. O, arkaya gitme. Arkada bomba geldi.
Bu başka. Bu başka. Az öncekinin arkadaşı değil. Bir kişi daha var ona göre.
Ulan az kalsın damdan atlayıp ölecektim ya. Kit vereyim mi kit?
Vallahi verse ver abi ya. Nasıl aldığımı gördün mü? Sırf sen ölme diye.
Lan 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 lan.
Marked a location.
Tut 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 gidiyorum.
Ne oldu?
Abi sen ne ayaksın ya?
Ben sana dedim bu az önce kapının orada yediğimin arkadaşı. Binaya girdi dedim ya.
Ayıp ya. Vallahi ayıp ya. Böyle.
Ama ama güzel yetişti kardeşin. <laughs> Kabul et.
Eyvallah kardeş. Şimdi sana az önce ödünç verdiğim <laughs> kiti alabilir miyim?
Pompacı Furkan. Ben o kiti almayacaktım, buradaki kiti de şey oldu.
Zaten o kit yüzünden oldu ne olduysa.
Otomatik aldı.
Şuradaki kiti alayım dedim.
Marked a location.
Adam bizi kitlik et.
Şimdi bu sol soldaki adamın arkadaşı var ha. Cemal abi böbreğime sancı girdi.
Benim kask yelek bulmam lazım.
Uh.
Yoksa böyle dakikada bir düşer dur.
Çatıda çatıda iki seviye kask vardı.
Ya sana sıkıyorlar diye atladım direkt aşağıya. Bu buradaki ciğersiz değil değil mi?
Hangisi? Buradakini, buradaki şu.
Düşman görüldü.
Bunu uçup yedim.
Hmm, tamam o zaman. Ama bu taraftan da silah sesleri geldi.
Marked a location.
Tamam, o tarafta adam var işte. Sağdan gideceğiz. Bambaşka bir şehir var sokaklarda. Kasıntı var ha burada.
Düşman görüldü.
Ben ne gel abi? Güzel kasıntı var.
Slow slow.
Boşaltmış burayı kimse.
Kule olabilir.
Olabilir, doğru söylüyor. Var ha orada beş elli şey beş elli altı diyorum, yedi altmış iki hala.
Yok benim yedi altmış ikilik silahım yok şu an.
Ne kullanıyor ki?
Mini M dört.
Arkadan geldi, şunu al ya.
Düşman görüldü.
Şimdi.
Kule boş gibi.
Bence bu taraf boş ya. Furkan ne diyorsun?
Ben devam diyor. Burayı zaten leş etmişler.
Yok. Kuleyi demiyorum. Kule zaten boş da.
Tamam, burayı leş etmişler. Gidiyoruz zaten. Benim sesim yankılı gelmeye başladı. Ha, niye öyle?
Bilmem, ses bende son ya, ondan olabilir.
Olabilir.
O adamlar var.
Abi ölürsün abi. Hadi abi.
Ağaçta ağaçta.
Reload, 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 reload.
Yeter ya. M dörde keşke reload atsaydım. Bunlar burada birini yemiş. Aa, benim adamı yemişler.
Furkan maşallah dediğin adam ölüyor be. Aman ha sakın.
Bir şey demedik kardeş.
beş elli altı var mı? beş elli altı.
Var var. Var da bana bir keskin nişancı lazım ya.
Mini vereyim istiyorsan yani.
Bak. Minine kaç x saktın?
sekiz buldum o yukarıdaki adamdan.
Tamam. Hadi gidiyoruz abi.
Uzatılmış lazım mı?
Yo yo aldım var.
Avcıyken av olmuyor. Drop'a bak, drop'a.
Uçak geliyor, sen uçağa bak. Dur o boşaltmış adam, M iki yüz kırk dokuz almış.
He tamam o zaman.
Uçağa bak da ona göre git. Blue atıyorsa hiç ge- geçmeyeyim şeyi.
Uçak daha yeni geliyor o taraftan.
Atmadı.
Bu tarafa atacak zaten büyük ihtimalle de.
Kaç etti?
yedi var şu an.
Tamam.
Sende?
Gel. Ben bende dört var. Kimse gelmiyor ki kardeşim. Araba sesi aldım.
Araba arkamızda. Sağ aşağı indi.
Marked a location.
Sen değil başkan. Ben bunu kepirtelim mi?
Bir şey mi dedin az önce, duymadım da.
Ben bunları şu an kepitmiştim. Ciddi ciddi söylüyorum. O çoktan almıştım bunları.
Ya.
M iki yüz kırk dokuz var abi bende, o yüzden diyorum.
He öyle de. Yoksa M dörtle kolay değil yani.
Hadi arabaya hadi.
Eklentimiz de yok.
Sanki bizde var.
Lan bizim lastiği yemişler.
Arabanın az.
Görünmüyorlar.
Sağ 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 sağ. Biri sağda, biri solda.
Bir baygın.
Solda. Solda adamın olduğu yerde.
Düşman görüldü.
Nerede o?
Alıver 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 sen abi.
Nerede lan bu?
Önümüzde. Reload'dayım ona göre. Ya oynayacağınız oyuna da başlayacağım, size de başlayacağım. Yeter lan. Kız gibi oyun oynuyorlar ya, saklanıyorlar, şuna bak.
elli tanesi sattılar herhalde buraya.
Hmm.
Arkada drop var, drop'a gideceğim. Şu kiti basayım.
Evet, yine A V M'li geceler.
Dikey tutamak falan var burada, haberin olsun.
Bunda mı?
Hmm.
Sabahtan beri bir dikey tutamak bulamadık. Oyun bitiyor, dikey tutamak buluyor.
Bunlar arabayla mı gelmişler diyeceğim de yok, tamam. Bir sağdaydı bir soldaydı, tamam mı? Sağdakine sıktın alamayacaksın diye üstüne sürdüm. En azından dedim ezim bir kişi eksilsin.
Yok, onu al.
Oysa ben
Onu alırdım da. Soldaki acayip sisledi burayı. İyi oynadılar ya.
ben onu yendim de soldakine. Bunlar adam alıyor ki sabahtan beri.
Aynen gördüm ben de. Bir şey demedim. Şimdi ben buna da düşerim.
Ben şu eve bakacağım, kask var mı yok mu? İki onlar, iki onlar, dört. İki biziz. Şurada adamlar.
Düşman görüldü.
Hadi oğlum bir yerden de kask ver ya.
Marked a location.
Aynen aynen. Arka sana seni darlıyor. Dikkat et. Ben kask alıyorum hala, bulamadım. Kask yok abi. Araba geldi abi. Arabanın orada değil ha. İçeri girdi. Yedi benden bak. Tamam o arkadakiler iki iki.
Ses müsait değildi.
Tamam o arkadakilere bakacağız.
Konuşamadım kardeş, kusura bakma.
Tamam tamam tamam.
Ayıkmışımdır zaten. Bir şey diyemedim.
Tamam. E, şu öndeki eve
Buggy buggy buggy.
Düşman görüldü.
gelmişler.
Buggy.
Nerede bagi?
Ses aldım.
Çok açık açık gösterme, arkadaki evdeler. Gördüm. Abi kulübe arkası. İkisi de sağlam yedi. Kulübe arkasına bomba at, ben kit basıyorum. Gelemezler buraya.
Dama çıkıyorum.
Çık bomba at oraya. Bomba yağdır. Sağlam yediler.
Molotof attı ya. Ya. Lan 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 lan.
Ar ne oldu?
Lan. Arka sıktı bana ya.
Kaçtılar.
Ya bunlar kaçtı, arka var.
Arkanın nerede olduğunu biliyor.
Biz
Bayılttım bunlardan birine. Benim buraya gel.
geliyorum abi. Geliyorum.
Ağaç mı?
Ağaçta adam. Diğer arkasında. Ağaca sen bomba at.
O molotofu vereyim. Gitme, molotof attım ağaca.
Sağa çek geçti. Arkaya da bakıyorum.
Bu ağaçta değil sanki. Ağaç yanıyor cayır cayır.
Adam ağaçta. Adam, adam ağaçta demek ki arkaya çekilmiş. Gel. Gördüm. Tamam öldüler öldüler. Arkayı kes, arkayı kes. Arka alan dışına gelecek.
Güzel güzel güzel.
M yirmi dörde geçtim.
Bu arka benim baygın verdiğim evdeki adamlar büyük ihtimalle.
Evet, hayır, evet onlar onlar. Şeyde ama bir tık öndeki evdeler.
Ee, alan geçmemiz lazım.
Gelecekler, mecbur gelecekler. Alana gelsen ben seni bekliyorum.
Araç alayım mı?
Yok yok araç alma, burada bir ton var zaten, gerek yok. Şu drop'a gidek.
Düşman görüldü.
Ki sen bir şeyler al o drop'tan.
İyi, bundan en azından iyi kötü bir kask yelek aldım. Şimdi
Yok bir şey bırakmamışlar. Groza bırakmışlar sadece.
Furkan, bizim geldiğimiz tarafta iki yüz yetmiş beşteki ağaçta.
Heh.
Marked a location.
Bitir direkt bitir. Benim aracım yok değil mi? Bir daha şey ver.
Bay
Basak diyorsan basarız.
Bu bayıldı, bunun arkadaşı var.
Marked a location.
Bunlar ağır pusucular kardeş, pusuyorlar. Şş.
Tamam bu ev, evdeki adamlar işte.
Aynen, bunun diğerini bayıltmıştım ben.
Tamam.
Şu an hayatta olanı
Sana deniyorlar.
görüşüm olmadı. O oradan her türlü gelecek. Biz alandayız.
Bir adam gitti oyun alanına, haberin olsun.
O mu desem yok. O bize ateş etti. Arkamıza da dikkat edelim. Buradaki evlere.
Ben bakıyorum.
Marked a location.
Sen sen bunlara sen bunlara bak. Soldan sağdan gelebilirler çünkü tepe hep. Sol soldan gelecekler. Niye soldan gelecekler dersen soldan tepe arkasından alan alandan yemezler.
Bu büyük ihtimalle tek kaldı ya.
Yok abi tek kalmadı.
E baygın öldü direkt. E o baygın onun arkadaşı değil mi?
Ba-
Teamingçi mi lan?
Baygın öldü derken?
La ben bunlardan baygın.
Seni sıktın öldü mü?
Marked a location.
He, bunlardan baygın verdim ya ben. Öldü o direkt.
Ama tamam o zaman iki artı bir.
Yakın ayak var.
Emin misin?
Sen bir dur.
Şimdi durdum.
Bak yakında bu, yakında biliyorum.
Ayak sesim var.
Benim burada.
Gördüm.
Marked a location.
Aldım tamam aldım.
Tamam, bu o adam işte.
Abi gördüm abi şurada yatıyor abi şunu acil al.
Düşman görüldü.
Beni kesiyor beni kesiyor.
Düşman görüldü.
Abi bak alanda sadece bir tane kulübe var. Alanın olduğu yerde. Ya o orada ya da burada bir yerde yatıyorlar. Kaç etti sende?
on üç var bende.
İyi, bende de on var.
Onu sana şey yapacaktım, salayacaktım.
Oyna oyna, sıkıntı yok.
Abi bana bakıyor deyince. Ya şaka mısın sen?
Burada bir yerde yatıyorlar ha.
Siz aç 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 aç.
Al ya.
Benim her türlü eğimimdeydi o da.